Merhaba arkadaşlar, kaydımızı başlatıyorum. Yani öncesini kaydetmedim. Buraya kadar gelip öyle kaydedeyim dedim. Işınlanma muhabbeti olmadığından Black Plort aldım yanıma. Bir de Tangle Plort aldım. Ne olur ne olmaz. Şu çiçeklere Tangle Plort olur mu? Onu deneyeceğim. Aklıma geldi. Olmuyor. <laughs> Evet, olmuyor. Neyse, denemiş oldum. Yani aklıma öyle bir geldi. Çiçek çiçek bilmem ne gibisine. Birbirine destek olur. Aa, hiç oralı değil ya. Ya iki tane plort vermediniz. Sizin yüzünüzden geri döndüm. Altın plortu ne yapacağımı hala hazırda bilmiyorum. Bilmem, bakacağız. Yapacağız bir şekil. Şimdi burada var mıydı? Ya 1, 2. Daha da mı var? Bunun içinde mi bir şey var? Yok. Aha. 1, 2, 3, 4 oldu işte. Ne oldu? İşte onu soruyorum. Ne oldu? Oldu ama ne oldu? Çiçeklere can mı verdik acaba? Başka var mı buralarda? Bir tane daha falan mı olması gerekiyor acaba? <laughs> O da değil. Buralarda başka bir tane daha mı var? Bilemiyorum ki. Üstte gördüğüm kadarıyla yok. Orada açtık, onu açtık. Burada bunu açtık. Dördü de yanıyor zaten. Allah Allah. Üstlerde bir şey var mı? Onu nereden bulabilirim?
Dolsun bakalım. 1, 2, 3 tane yaptık. Bura nere? Burada da yok. Buradan aşağı bakınca orada da yok. Şu ne? Işık. Allah Allah. Dördüncü nerede? Bir şey de olmadı ki. Kapının girişinde bir yerde mi? Çiçeklere de bir şey olmadı. Sana tangle versem. Öyle kaldı. Allah Allah. Hadi bir tane daha mı var ya? Ben mi göremiyorum? Yok mu? Aşağıda mı bir şey yapacağız? Rak 1 2. Burada var mı? Yok. Tam aşağı inerken o 3. Ne diyor? Is not. Tam 3 tane var. 1, 2, 3. Bunun gibi daha çok mu var acaba? Bir dolaşalım bakalım. O zaman. Çünkü 3 yani. Geçiş bir oradan var zaten. Buradan da şurada bir şey vardı. Oraya buradan uçabiliyor muyduk? Denemesi bedava. Hayır, hiçbir seçenek de çıkmıyor yani. Buna ne koyacağız? Mozaik mi? Yoksa.
Aynen öyle. Buraya da mozaik koyacağız. Ha, böyle mekanlar vardı. Ay gene ateş mi oldu? Lav mı oldu? Allah aşkına onun oraya mozaiği nasıl koyacağız ya? Üstte de var bir şeyler de. Buradan çıka çıka gideceğiz herhalde. İyi durduk. Aynen öyle, bu da mozaik. Şimdi mozaik mi bulacağız yani? Oo, bir daha geldiğimizde de mozaikle geleceğiz. Böyle taksit taksit geleceğiz demek. O zaman ben laboratuvarı açayım önce ya. Hiç buraya bulaşmayayım. 10.000'im de var. Para kastırayım biraz. Laboratuvara vereyim ayarı. Aynen öyle yapayım. Buralara çünkü geldik ama laboratuvarda bir şey, o evde satın aldığım bir dünya şeyi laboratuvara harcasaydım. Orayı da bir kurcalamamız lazım. Oradan da bir şeyler çıkacak. Ya bir gidin. Ölüyorsun zaten sen de. Şey vermiyorsun. Plort vermiyorsun. Seni de çözeceğim. Oo! Uçuyordum az daha. Lan şey sandım. Onu yaptık. 1, 2, 3. Ya onları açacağız. Büyük olasılık bir şeyleri var ama çözeceğim onu da. Eve gidiyorum. Bakalım ilk şeyimizi açtık. Ondan sonra para kasıp laboratuvara yöneleceğim arkadaşlar. Oralardan bir şeyler yapacağız. Büyük olasılık. Kendinize iyi bakın. Kaydımızı burada sonlandırıyorum. En azından 4 rock plort'u koyarak henüz çözememiş olsak da ne işe yaradığını bir nebze anlamış olduk. Birçok yeri o taşlarla donatacağız. Artık hayırlısı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.